Pişir Anneanne kanalına hoş geldiniz. Bugün manda yoğurdu yapıyoruz.
Bugün kızımla manda yoğurdu yapıyor. Çok sağlıklı, bulabilirseniz yapmaya çalışın. Sağlıklı oluyor manda yoğurdu. Manda sütü.
Dündarlı'dan Sebahattin kardeşimizin mandalarından gelen bir süt bu.
Evet, çift.
Derin dondurucuda bekliyordu uzun zamandır.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Hatta bunun bir videosunu çektik, yayınlayamadık. Bir hata yapmışız. İkinciyi çektik, gene yayınlayamadık. Bu üçüncü videosu.
Üçüncü inşallah bu olur.
Bakalım nasıl olacak?
<laughs>
Bakalım taş gibi bir yoğurt olacak mı?
Evet, manda yoğurdumuz, ocağımıza sütümüzü aldık. Güzelce savur savur karıştır karıştır iyi pişmesi gerekiyor. Ne kadar güzel böyle savur savur pişirirseniz.
Koyun yoğurdu gibi bunda da su koymuyoruz değil mi dibine?
Yok, koymadım su. Yoğurt iyi tutar. Karıştırarak pişirelim. Değil mi Deniz Hanım? Bugün Deniz yapacak yoğurdu. Mayalanmasını da o yapacak. Kızım nasıl yapılacak? Pişmeye bırakalım sütümüzü. Karıştırıp taşırmadan pişirelim ama taşırmayacaksın. Deniz Hanım tabii. Kaynamaya başladı mıydı o kabarır, taşar. Sütümüz kaynamaya başladı. Savuru savuru güzelce arada bir böyle savuralım. İçinin suyu gitsin.
İlk
Yoğurdumuz güzel olur. Güzel iyi pişmesi lazım. Ay Deniz Hanım geldi. Taşırmadan
ver şunu.
ya şey dersin kızım, elini falan yakarsın. Ocak işi tehlike çocuklar için. Güzelce arada bir karıştırı karıştır. Arada bir savuraraktan sütümüzü pişirelim. Sütümüzü güzelce kaynattık. Pişti. Ocağımızın altını söndürüyor. Mayalama kabımıza boşaltacağım sütümüzü. Soğumaya bırakacak. Soğuduktan sonra mayalayacağız bismillah. Ha? Deniz Hanım. Soğumaya bırakıyor.
Kalanı da Deniz içsin.
Evet, bir bardak kadar sütümüz kaldı. Çok faydalı manda sütü, çok sağlıklı.
Koysana. Canım çekti.
Evet, onu da sen iç Deniz Hanım. Soğusun, tamam mı?
Gıcırdıyor bu. Mandalar mı ses çıkıyor?
Hiç içinde mandalar çıkıyor. <laughs> Mandalar mı çıkıyor diye. Mandalar çıkmaz. Sütümüz soğudu. Şimdi mayalanmasını yapacak. 2 kaşık yoğurdum vardı burada. Üzerine biraz süt alayım.
Bu şekilde çırpalım. Yoğurdun sıcaklığında parmağınızı böyle içine sokun. 7-8'e kadar sayın. Elinizi hafif yakar yakmaz, çok da sıcak olmasın. Böyle tutarak mayasını ayarlarsınız. Şimdi yoğurdunu buradan verelim, yüzünü dağıtmadan. Kaymağını bu şekilde hafif şöyle çırpalım. Üzerine de bir süzgeç kapatın. Buharları uçuştuğu için içinde sular şey olmaz, sulanmaz yoğurdunuz. Güzelce eviniz soğuksa fazla sarın üzerine. Sıcaksa fazla sarmaya gerek yok üzerine. Bu şekilde 4-5 saat beklemesi gerekiyor. Üzerine açınca buzdolabınıza ağzı açık koyun. Bir gün iki gün beklesin. Üzerini kapatmadan. Mayalanmaya hazır. Sıcak olduğu için bizim ev fazla sarmıyorum ben.
Pişir Anneanne kanalına
Deniz videoyu devam ettiriyor. <laughs> Videoyu başla.
Videonun sonu.
Sonu deniz.
3 gün önce çektik. Yoğurt bitti. Otomatiğe bağladın sen de.
unutmuşum.
Evet, alıştı.
Ya.
Manda yoğurdunu mayaladık.
Ne yoğurdu ne yoğurdu?
Kimse
Hayvanat bahçesini gezdik. Var mıydı bu hayvandan? Manda hayvanı görmedik değil mi?
Yok, görmedim.
Manda gördün mü?
Kimse konuşmayınca ben
<laughs> Kimse konuşmayınca.
İşte manda yoğurdu. Nasıl bir hayvan manda?
Kimin bu? Kimin çiftliğinden aldınız?
İnek.
İnekten iri. Dedenizden biraz daha iri.
söylemiştik ya.
Öyle mi?
<laughs> Dedenizden biraz daha iri değil mi?
Söyle. <laughs>
Anneanne kafamdan döksem de.
<laughs> Dur.
Evet.
Manda yoğurdunu kimden aldık? Kilosunu 10 liradan Sebo.
Sebat.
Sebat.
Dündar'dan Sebahattin abimizden aldık.
Evet.
Videolarını da göndeririz onu. Dündar'da çiftçilik yapıyor.
Hadi kafamdan
Organik tarımcı.
Pişirdik.
aşağı dökeyim.
Evet. Mayaladık.
Dur bakalım şimdi bir deney yapacağız değil mi?
Ters çevireceğiz.
Mayalamada 5 saat beklettik.
Dur göstereyim bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Anne benim kafamın üstünden çevirsene.
<clears throat> Dökülürse dedi sana.
Olur dökülse. 5 saat beklettik mayalamada.
Evet, 5 saat.
Mayaladığımız zaman üzerine kapattık.
Şimdi deneyimiz.
Dur anne.
Şimdi bir deney yapıyoruz.
Ben kaçtım.
Manda yoğurdu.
2 günde dolapta bekledi.
Dur dur.
Üzeri açık.
Anneanneniz yapsın kızım.
Dökülürse
Eğer manda yoğurdu dökülürse videoyu yayınlamayacağız. Haydi bakalım.
Dökülmezse kafamdan.
Dökülebilir.
Dur yapma, vallahi dökülmedi.
Görüyor musun? Taş gibi olmuş
Kafamdan deme.
Bak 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 bak, dur dur.
gerçekten.
Bir dakika böyle kal. Evet, yoğurdun fotoğraf çekeceğiz diye suyu damlamaya başladı. Yeter bu kadar şov, şimdi yoğurt aşağı dökecek. Az sonra tamam.
Dökülmüyor, dökülmüyor, korkmayın.
<laughs> Dökülmüyor vallahi, taş gibi yoğurt.
Taş gibi olmuş gerçekten de, çok şey olmuş.
Nasıl aşkım?
Aa.
Evet, bir de keselim dur sonra.
Aa, bu kısmı çok
Kızım sokma parmağını her yere ya.
Her şeye parmağını sokuyor.
Ben kesseydim.
Bak bak, kes. Ha? Gördün mü?
Evet, bu yoğurdu
Balık balık.
bize ulaşarak bu sütün siparişini verebilirsiniz.
Ha?
Sebahattin kardeşim hayatını hayvancılığa adamış. Uzun saçlı, entelektüel, doğa dostu, yürüyüşçü bir kardeşimiz.
<laughs> Deniz.
Fotoğrafçı aynı zamanda ve hayvancılık yapıyor Dündar'la.
Tamam.
Buradan da keseyim.
Manda hayvanı besliyor.
Evet, bir tane de o, tamam bu şekil kesek.
İnek hayvanı besliyor.
Fazla şey kesmeyelim de sulanmasın.
Ben kesseydim.
Heh, bu şekil gördünüz mü? Gerçek manda yoğurdu. Taş gibi olmuş. Afiyet olsun.
Bu da manda kızı. Bak bakayım.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Masaya niye oturdu bu?
Değil mi?
Bu videoda mandaları tanıttık.
Yorumlar. <laughs> Bu arada kim manda diyor?
<laughs>
Mandalar nasıl ses çıkarır?
Manda manda diye ses çıkarıyor.
Manda, Lina.
Bir de kumanda var. Kumandayı al, denizi değiştir. <laughs> Mandayla kumanda uyum olsun diye söyledim. Oldu mu? Evet, videonu kapatın çocuklar. Video açık kaldı.
Hadi kapat. Kapanışını yap.
Dur, Deniz'e bir kaşık ver, bir yesin şu manda yoğurdundan. Bir yoğurdun şeyine bakalım.
Ben mikrofonu buraya koyayım.
Aa, taş gibi.
Hadi Deniz'e.
Ver şunu.
Aa, tam yenecek yoğurt olmuş Deniz. Oh, Deniz de ne sever yoğurdu ki. Gerçekten çok sever.
Nasıl?
Çok güzel.
<laughs> Masanın üstünde. Oh. <laughs>
Alın şunu.
Evet. Tam yenecek yoğurt olmuş Deniz. Afiyet olsun.
O zaman bir dahaki sefere Sebahattin kardeşimden yeniden.
Arasın.
Bak o kadar reklamını yaptık Sebo, 5 kilo bedava alırız ha ona göre.
<laughs> Ama bunu önceden aldık.
<laughs> Kilosu tabii önceden aldık. Dolapta uzun süre durabiliyor bu yoğurt.
Bu derin dondurucuya attım. Bayağıdır duruyordu. Hemen hemen 2 ay oldu mu?
Evet.
Oldu.
Yoğurdum, güzel yoğurdum.
Şimdi bu ama her şey krizden önce krizden sonra.
Evet.
Şimdi bunun kilosu 20 lira olmuştur.
Bilmiyorum şimdi kaç. Bilmiyorum şimdi kaç pahalanmıştır.
Sırayla borcun hiçbir şey almış.
Pahalanmıştır şimdi, bilemiyorum.
Yoğurdum benim, güzel yoğurdum.
Sen alıyorsun. Evet. <laughs> Afiyet olsun. Deniz, ayran.
E hadi kapat, bir el salla bari. Yoğurdunla vedalaş. Dur.
Pişir anneanne pişir. Karnımız çok acıktı. Tavuktu, cacıktı. Pişir anneanne pişir. Börekler kilo yapar. Dedem hep diyet yapar. Artanı kedi kapar. Pişir anneanne pişir. Karnımız gurul gurul. Menüde var hep bulgur. Aradığımız da budur. Pişir anneanne pişir.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.